Nereden başlamamı istersiniz? En başından başlayayım bence. En başından. Biraz uzun sürer yalnız.
Sorun yok, vaktimiz var.
Tüm bunların bir kabus olmasını isterdim.
Hiçbir şey zannettiğin gibi değil. Sakin ol. Evet, güzel yaşıyor. Sakin ol.
Özge, Arat konusunda yanılmış olabiliriz. O bu olaydaki en masum kişi olabilir.
Sen bizi kimlerle kimlere karıştırdın oğlum? Ha, nasıl olur böyle bir şey?
Onlar bize karışmadı anne. Biz onlara karıştık.
Ne demek bu?
Ben bu hayatta bir tek sana güvendim ya. Şimdi nasıl güveneceğim ben sana?
Hiçbir iyilik karşılıksız kalmıyormuş, görüyorsun değil mi? Allah'ım bu nasıl bir sınav?
Bu zamana kadar senden hiçbir şey istemedim biliyorsun. Ama şimdi tek bir şey isteyeceğim. Lütfen hayır deme, olur mu?
Kül Masalı Perşembe günü T R T bir'de.